Taktiksel analiz maç sonu analize hoş geldiniz. Milli takımımız Dünya Kupası elemeleri grup maçında deplasmanda Bulgaristan'la karşılaştı. Bu videoda maçın detaylı analiz yapacağız, devamı için videoyu beğenin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Milli takımımız deplasmanda Bulgaristan'la karşılaştı. Milli takımımız sahada 6-1'lik skorla galip geldi. Montella döneminin en parlak zaferlerinden biri olarak kayıtlara geçti. Dilerseniz ilk 11'lere geçelim. Öncelikle Bulgaristan'ın dizilişi. Ev sahibi 4-4-1-1 formasyonuyla sahada yer aldı. Kalelerinde Mitov, savunmada Popov ve Petrov kanatlarda, stoperde Hristov ve Bojinov. Orta sahada Kirilov ve Petkov, Çoçev ise Despodov'un arkasında 10 numara pozisyonundaydı. Görüldüğü gibi oldukça savunmacı, kontraya yönelik ve kaptan Despodov'un bireysel yeteneğine güvenen bir yapı. Gelelim milli takımımıza. 4-2-3-1 ile sahadaydık. Kalede Uğurcan Çakır, savunma dörtlüsü Zeki Çelik, Merih Demiral, Abdülkerim Bardakçı ve Ferdi Kadıoğlu. Orta ikilide takımın beyni Hakan Çalhanoğlu ve Orkun Kökçü. Hücum üçlüsünde sağda Oğuz Aydın, 10 numarada Arda Güler ve solda Kenan Yıldız. En uçta ise Kerem Aktürkoğlu vardı. Maça hızlı başlayan Türkiye ilk dakikalardan itibaren topa sahip oldu ve pozisyon arayışına girdi. 9. dakikada Orkun Kökçü'nün ceza sahası dışından sert şutunda topun direkten dönmesi henüz maçın başında ne kadar istekli olduğumuzun göstergesiydi. Ve beklenen gol 11. dakikada geldi. Hakan Çalhanoğlu'nun pasıyla hareketlenen, savunma arkasına harika sarkan Arda Güler topu sol ayağıyla ağlara gönderdi. Arda'nın kendine has bitiriciliği ve Hakan'la uyumu 1-0 öne geçmemizi sağladı. Ancak Bulgaristan'ın reaksiyonu gecikmedi. Sadece 2 dakika sonra 13. dakikada Despodov'un sağ kanattan getirdiği topta Radoslav Kirilov'un vuruşunda topun Zeki Çelik'e çarpıp filelerle buluşması maça hemen dengeyi getirdi. 1-1. Bu gol Bulgaristan'ın maçı bırakmayacağının ve kontralarda ne kadar tehlikeli olabileceğinin sinyalini verdi. İlk yarının kalanında Hakan Çalhanoğlu'nun uzaktan şutları ve Arda'nın duran top organizasyonları olsa da Mitov kalesinde başarılıydı. Devre arasına bir birlik eşitlikle girdik. Türkiye topla oynama üstünlüğünü kurdu ama Bulgaristan'ın direnci kırılmadı. Soyunma odasında Montella'nın taktiksel değişikliklerinin konuşulduğu anlardı. İkinci yarıya A milli takımımız fırtına gibi başladı. Ve sadece 4 dakika sonra 49. dakikada kilidi açan o gol geldi.
Hakan Çalhanoğlu'nun orta sahadan gönderdiği nefis uzun topta Kenan Yıldız'dan önce topa dokunan Bulgar defans oyuncusu Popov şanssız bir vuruşla topu kendi ağlarına yolladı. 1-2. Bu gol Bulgaristan'ın direncini tamamen kıran andı. Bu golün ardından Türkiye şov başladı. 51. dakikada bu kez sahne Kenan Yıldız'ındı. Arda Güler'in akıl dolu pasını ceza sahası içinde harika kontrol eden Kenan, çaprazdan sert bir vuruşla skoru 1-3'e getirdi. Milli yıldızımız gollerine devam etti. 56. dakikada yine Hakan Çalhanoğlu'ndan gelen uzun pasta sol kanatta topla buluşan Kenan, rakibini müthiş bir çalımla geçip ceza sahasına girdi ve plase bir vuruşla ağları havalandırdı. 1-4. 5 dakika içinde gelen 3 golle maç koptu. 65. dakikada 5. gol geldi. Bu kez duran top organizasyonu işledi. Arda Güler'in sağ kanattan kullandığı kornere ön direkte iyi yükselen Zeki Çelik kafayla topu ağlara gönderdi. 1-5. Zeki hem savunmadaki katkısının hem de ilk yarıdaki şanssızlığının karşılığını bu golle aldı. Bu golde Arda'nın ikinci asisti de gelmiş oldu. Maçın son anlarında 90+3 dakikada oyuna sonradan giren iki ismin işbirliğiyle skor perdesi kapandı. Oğuz Aydın'ın ceza sahasına girip 6 pasa çıkardığı topa İrfan Can Kahveci dokundu ve maçın sonucunu ilan etti. 1-6. Türkiye Bulgaristan deplasmanında adeta gol olup yağdı. Türkiye'nin hücum gücü bu maçta istatistiklere de yansıdı. Maçta toplam 6 gol bulduk. Takımımızın topa sahip olma, şut sayısı ve pas isabet yüzdesinde Bulgaristan'a açık ara üstünlük kurduğunu söyleyebiliriz. İkinci yarıdaki bu yüksek skor oyuncuların özgüvenini ne kadar artırdığını gösteriyor. Oyuncu performanslarında ise 8.5 puanla maçın yıldızı Hakan Çalhanoğlu oldu. 2 asist ve takımın maestrosu rolüyle sahanın her yerindeydi. Hemen arkasından Arda Güler 8.4, bir gol, 2 asist ve Kenan Yıldız 8.3, 2 golle muhteşem bir üçlü oluşturdu. Bu galibiyet genç yıldızlarımızın Montella'nın sistemine ne kadar uyum sağladığının kanıtıdır. Genel değerlendirmeye gelirsek, bu maçın en önemli sonucu Montella'nın takımının ikinci yarıdaki mental gücü ve taktiksel esnekliği oldu. İlk yarıdaki bir birlik eşitliği ikinci yarıda sadece 16 dakika içinde bulduğu 3 golle lehine çeviren Türkiye harika bir karakter sergiledi. 6-1'lik skor sadece 3 puan değil, aynı zamanda gruptaki gol averajı içinde hayati önem taşıyor. Bu galibiyetle 6 puana ulaşan A milli takımımız 9 puanlı İspanya'nın arkasında ikinci sıradaki yerini sağlamlaştırdı.
Özetle, Bulgaristan maçı A milli takımımızın yeni jenerasyonuyla ne kadar büyük potansiyel taşıdığını gösterdi. Genç yıldızlarımızın skor katkısı, tecrübeli isimlerin liderliği ve Montella'nın dokunuşu umutlarımızı yeşertiyor. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda sizce maçın kahramanı kimdi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.